Günaydın arkadaşlar. Mobilsevdam nokta com kanalına hoş geldiniz. Ee, ben Tahsin. Sizlere bugün litmatch uygulamasından bahsetmek istiyorum. İsterseniz şöyle başlayalım. Sol alt köşede ana sayfa var. Ee, ana sayfada uygulamayı kullanan diğer arkadaşları ve onların paylaşımlarını görüyorsunuz. Burada onlarla yorumlarında, yani, e, durum yaptıklarının altındaki yorum kısmında yorumlaşarak, takipleşerek oradan arkadaş olup sohbet etmeye başlayabiliyorsunuz. Böyle bir kolay bir uygulama. Ee, üstte oyun, işte konuşma ve sesli sohbet odaları var. Yani ben şu, e, iki oyun odasını pek anlamadım. Orada bir eşleşme muhabbeti var. Yani şöyle bir şey var. Yani burada bekliyorsunuz. Yani sıra numarası otuz dört, yaklaşık üç dakika bekleyin falan diyor. Bunun beklemenin sonucunda bir, bir şey görmedim. Yani ben çok uzun da beklemedim ama hani bir farklılık yok yani. Bu kullanılacak bir şey değil. Şu da aynı şekilde, yani eşleşme falan diyor ama o da boş bir muhabbet. Burada odalar kuruyor arkadaşlar. O odalarda sohbet ediyorlar. Ee, yani birbirlerine hediye atıyorlar. Şarkılar söylüyorlar. E, sesli ve yazarak sohbet etme imkanınız var burada. Buralarda işte, e, uygulamanın içerisinde bulunan odaları. Buradan da çıkalım şöyle. Şunu kapatalım şöyle. Ha, şöyle şuradan çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sol alt köşeden sağa doğru devam edelim. Keşfet var. Burada keşfete düşenler oluyor ya da, e, takipçisi çok olan insanların paylaşımları burada görünüyor. Burada keşfete bir kere tıkladığınız zaman sayfayı yeniliyor. En son paylaşılandan, e, daha önce paylaşılana doğru devam ediyor paylaşımlar. İşte burada işte beğeniyorsunuz. Eğer kişiyi istiyorsanız, hani tanışmak istiyorsanız şöyle yapıyorsunuz. Şöyle gösterelim mesela Ramazan Çöp. Sol alt köşede takip, sağ alt köşede de sohbet etme, yani mesaj atma bölümleri var. Buradan takip ediyorsunuz. Ondan sonra sohbete basıp buradan arkadaşla sohbet edebiliyorsunuz. Eğer isterse o da karşıdan size cevap verebiliyor. Öyle bir arkadaşlık başlıyor. Ee, burada sizin takip ettiklerinizin durumları var. Burada paylaştığı fotoğrafları var. Burada onları görebiliyorsunuz. Buradan yorumlaşarak işte sohbet edebiliyorsunuz. Mesela bu şekilde. Burası sohbet kısmı. Burada işte arkadaşlarla e, tanışıp sohbeti burada devam ettiriyorsunuz. Yukarıda bedava elmas diyor. Ona tıklayıp uygulamanın içerisinde elmas kazanıyorsunuz. Yayın yapan arkadaşlara oradan aynı e, TikTok'taki gibi e, kazandığınız elmasları onlara hediye olarak gönderebiliyorsunuz. Burada da işte kendi profiliniz var, paylaştıklarınız var. Yani uygulama bu şekilde. Yani uygulamada yeni insanlar tanımak, onlarla sohbet etmek, güzel bir arkadaşlık kurmak bu uygulamada çok basit. Yani yeter ki siz ne aradığınızı bilin. E, düzgün ve edepli sohbet eden insanlar her zaman yani düzgün insanlarla karşılaşır. Benim düşüncem budur. İnşallah sizler de indirmediyseniz mutlaka indirin. Burada edineceğiniz arkadaşların kıymetini verin. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Videoma like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.